26 12 2023. Şu anda size Altınözü cam terası ve parkı göstereceğim. Altınözü. Altınözü Çocuk Parkı. Evet, Altınözü. Ağaçlar ve çardaklar. Ve karşıdaki vagon kafe. Evet, kayalar. Ve karşıdaki vagon kafemiz. Karşıda ters ev. Karşısı da dev salıncak. Evet arkadaşlar, vagon kafe Altınözü. Bu da bizim küçük boksörümüz. Allah peygamber sana olsun boks, şahit ol ya Rabbi, şahit ol şahit. <laughs> Allah peygamber sana olsun. Altınözü. Tüm halkımızı Altınözü'ne bekleriz. Vagon kafe, cam terasa, ters evi, dev salıncağı. Arkadaşlar, tüm şehitlerimizin ruhları şad, mekanı cennet olsun inşallah. Ya Rabbi, biz aciz kullarına da şehitlik mertebesi nasip eyle. Amin. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldi, tekrar Allah'a döndürüleceğiz. Evet arkadaşlar. Çardaklar, kayalıklar ve şu karşıda gördüğünüz de cam teras. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.